Sahadakinin ofisin o alım yerine mi geçti?
Onu da yedi buçuk alıyor.
yetmiş yetmiş milyar borcum var.
En kötü buğdayı da yedi buçuk
Bunu
Bir de
alıyor.
geldi. Ben bunu nasıl ödeyeceğim?
hakikaten yani mesai olsun yani.
Canına kurban olduğu.
Yani değil mi? yediye kadar, yedi buçuğa kadar inan orada üç gün yatıyoruz.
Babam orası boşalacak, kapanacak, evine gidecek, istirahat edecek arkadaşlar.
Üç gün yatıyoruz. Ama bir yıllık yani bir yani şurada bir aylık falan bir şey olsa olmaz
Bana bir yardımcı olun müdürüm para konusunda.
En kötü
mı?
Ya kalan var mı diyorum ben size.
buğdayı da yedi buçuğa yazdırıyor.
Diyor bak kalıyor, üç gün kaldım.
Bugün randevusu...
Diyor üç, üç, üç günde zor verdim.
Sordum mu? Sordum mu? Bir sorun var. Ya niye bu işi ya?
Yalan yalan söylemiyoruz.
Hayır hayır, yalan söylüyorsun demiyorum bakın.
Birbirimizi birbirimizi dinlemediğimiz için. Ben dedim ki bak bir haftada böyle. Ben dedim ki ya birkaç saat daha alınsa o şey
Ama ben
dokuz bin iki yüz elliye de alan
sıkılıp biter diyor.
bitmez, bitmez.
oluyor, öyle değil mi? Birkaç saatte çözülecek bir mevzu değil ama yani esas makarnaları dokuz bin iki yüz elliye yazmışsınız değil mi?
Ben şu anda Kulütaş'ın oraya ekip açtım şimdi. Yeni bugün başladı.
Makarnaları dokuz bin iki yüz elliye alıyorsunuz.
Pazartesi yani bundan sonra oraların hiçbirinde sorun olmuyor.
Alıyorlar. Ya geldiğimizde vatandaş bir de şundan korkuyor.
Tamam bir dakika. E almıyor diyorum da biraz önce. Hepsi yedi buçuk diyor.
Randevu aldım diyor, o gün veremezsen diyor.
Sekiz bin.
Hayır yanmaz. Hiç.
E, bereketli bir hububat sezonu geçiyor, geçiriyoruz çok şükür. yirmi bir milyon ton üzerinde bir buğday, sekiz buçuk milyon ton üzerinde de arpa rekoltesi bekliyoruz ve belki de bunun üzerinde bir e, rekolte olma ihtimali de var. Türkiye genelinde baktığımızda e, yüzde seksen oranında hasat tamamen bitmiş durumda. Bazı bölgelerimiz tamamen bitti zaten. E, yüksek kesimler e, olan e, bölgelerimizde hasat devam ediyor. on on beş gün içerisinde de tamamlanacağını e, tahmin ediyoruz. E, Toprak Mahsulleri Ofisi e, yoğun bir alım kampanyası yürütüyor. Aşağı yukarı Haziran'ın başından beri. Yoğun olarak da Temmuz ayında çok ciddi bir e, alım gerçekleştirdik ve bu yoğunluk devam ediyor bazı bölgelerde. Baktığımızda şu anda sekiz nokta yedi milyon tonluk bir alımı gerçekleştirdik. Günlük yüz elli iki yüz bin ton arasında ürün T M O'ya halen arz ediliyor ve biz alabiliyoruz ve bunun maddi karşılığı da günlük bir milyar altı yüz milyon T L üreticilerimize otuz gün içerisinde bedellerini ödüyoruz. Ee, bundan sonraki süreçte e, hazırlığımız zaten vardı, devam ediyor. on milyon ton üzerinde biz açık yığın sahası da dahil olmak üzere, e, kiraladığımız depolar dahil olmak üzere, lisans depoların boş kapasiteleri dahil olmak üzere ve T M O'nun kendi depoları dahil olmak üzere on milyon ton üzerinde bir ürünü alabilecek kapasitemizi hazırlamış durumdayız. Daha da fazla gelirse ona da e, tedbirimiz vardır. Bu konuda T M O'nun herhangi bir depo, personel, fiyat, finans noktasında bir sıkıntısı, bir eksikliği söz konusu değildir. Her zaman her gün söylüyoruz. Toprak Mahsulleri Ofisi'ne arz edilen tüm ürünler, buğdayda, arpada, kalite kriterlerimize uygun olanlar, e, son ürün gelene kadar işyerlerimiz açık olacak ve alıma devam edeceğiz.
E, baktığımızda e, dört grupta aldığımız buğday, iki grupta aldığımız arpa kriterlerimize e, ciddi manada ürün teslim edilmekte. E, personelimiz büyük ölçüde yedi gün çalıştı ancak e, son haftalarda artık hasatın azalmaya başladığı yerlerle birlikte pazar günleri izin kullanabiliyorlar. Onun dışında altı gün, günde on iki on üç saat çalışarak ve de e, çok yoğun şekilde açık yığın sahalarına alım yaparak alımlarımız devam ediyor. Yozgat özeline baktığımızda dün akşamdan beri Yozgat'la ilgili bilgiler alıyoruz. Sahadaki alım yerlerimizi ziyaret ediyoruz. Tabii Yozgat'ta bu sene bir e, kaliteden dolayı bir e, mevsimsel gelişmelere göre kalite kaybı söz konusu. Ama buna rağmen beş yüz on üç bin ton <clears throat> ürün Toprak Mahsulleri Ofisi'ne üreticilerimiz tarafından teslim edilmiş. Bunun maddi karşılığı dört milyar T L ve bunun da ödemesi başlamış durumdadır. Ee, Yozgat'ta yirmi altı yirmi yedi noktada alımımız devam ediyor ve randevularımız açık. Türkiye genelinde de randevularımız açık. Sadece şunu söylemekte yarar var. Randevu alamıyorum veya randevusu e, noktasında beklediği tarihi alamayan üreticilerimiz kesinlikle T M O teşkilatları, ziraat odaları, ilçe tarım müdürlükleri yardımcı olarak e, randevu olmasa bile ürünlerini bir şekilde randevu sistemine dahil edebiliyoruz. Randevu olmasa derken şunu kastediyorum. E, ileri tarihlerde olanları da biz öne çekerek almaya başladık artık. Yani Eylül ayında randevu almış olan üreticilerimiz de daha erken teslim edebilme imkanına kavuşmuş oldular. beş yirmi gün sonra e, biz ürünün tamamına yakınını, bize arz edilecek ürünün almış oldu, olmamızı ümit ediyoruz. Hazırlığımızı da ona göre yapıyoruz. Ama bir kere daha altını çizmekte yarar var. Üreticimiz T M O'ya ürün satmak isteyen ve kalite kriterlerimize uygun olan ürünlerin hepsini alacağız. Hiçbir şekilde ben ürünümü satamadım, e, kaliteli olmasına rağmen, T M O kriterlerine uygun olmasına rağmen veremedim diyen üreticimiz kalmayacak. Bu noktada e, alım yerlerimiz açık olacak, e, arkadaşlarımız görevde olacak ve biz bu konuda kararlıyız. on milyon ton, on bir olur, on iki milyon ton olur ama sonuna kadar alacağız. Yozgat'ta hasatın aşağı yukarı yüzde seksen seksen beş civarına geldiğini görüyoruz. E, ciddi manada da ürün alınmış durumda. Üreticilerimizle sohbet ediyoruz. Burada standart dışı bir ürün e, fazlalığı söz konusu. Dört grupta biliyorsunuz buğday alımı yapıyoruz. Bunun dışındaki kalite kriterlerine uymayanlar standart dışı olarak değerlendiriliyor. Ama burada şuna <clears throat> özellikle altını çizmekte yarar var. Buğday olarak müstahsil makbuzu veya belgesi alınmak kaydıyla kime satılırsa satılsın bin T L buğdayda, beş yüz T L arpada e, hububat destekleme primi bakanlığımız tarafından ödenecektir. Bu standart dışı buğday için de geçerlidir.
Necati Aksoy. Cumhurbaşkanım sekiz bin iki yüz elli verdi mi baş, şey fiyatını buğdanın? Şimdi ne oldu? Yedi buçuk liraya buğday alıyor şimdi şu anda.
Allah. Daha bu, bu köylüyü bitirdi bu vaziyette.
Almıyor da çoğunu.
Çoğunu da almıyor.
Geri dönüyor.
Genel müdür ne yapacak? Genel müdür ne yapacak ki?
Buna çözüm çözüm bulunacak.
Çözüm bulunacak diyor.
Arayacak diyor. He. Ne bulacaksa.
Çözüm ne bulunacak?
Benim Avni, adım Avni Duvan Çelik. Yozgat'ın Türkmen Araplı köyündenim. altmış yaşındayım. Ofise bu ikinci gelişim. İki motor getirdim. Çavdarlı diye geri gönderdiler. Yere yıktım. Hanımımla ikimiz geri yükledik. Gece saat ikiye kadar. Zaten yemlik alıyorsunuz yalnız olacak. Yemliğe bağıralım da millet bağırla perişan olmasın, yazık, günah. Topçu Kooperatife borcumuz var. Ziraat Bankası'na borcumuz var. Bu paraları geri bak, hiç değilse oradan Ziraat Bankası'ndan paralar kesilsin de millet rahatlasın. Kooperative borçları oralara bir eklensin. Faiz işlemesin, yazık, günah. Bunu bizden Allah soracak. Hepimizden soracak. Borçların hali ne olacak? Para verilmiyor. Banka olsun, kooperatif olsun, serbest borç faize geçeceğimiş. Bu yazık. Bunları engellemeleri lazım. Bağladık, bu sene geldik.
Eyvallah.
Bu sene yağmur bol. Çavdar çıktı tarlalarda.
Az şöyle az bir şey durabilir misin? Çok az.
Bunu Allah verdi bize yani. Ben sertifikalı tohum ektim. Topçu Kooperatif'ten aldım.
Niye çavdar çıkar?
Arpa aldık.
Niye çavdar çıkar?
Başkanım
Çav, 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 çavdar niye çıkar?
Yağmurdan çavdar.
Geçen seneden kalmış.
Bir de onlara ayrıyeten faiz ödemeyelim. Buna bir yardımcı olun. Biz AK Parti'ye ben gönül verdim. Hem il baş, sandık başkanlığı yaptım. Milleti tüm elime aldım ama şimdiki durum vahim. Vallahi vahim.
Biz de elimizden geleni yaparız.
Vallahi vahim. Şu anda bak benim işim bildiğin gibi değil Yusuf Başarım başkanım.
Allah daha iyi.
Allah cümlemizi yetsin, hayırlı versin.
Cenab-ı Allah iki kat buğday verdi. Hükümetimiz iki kat fiyat verdi.
Ama bir çavdarlı bir Allah çavdar verdiyse suç benim mi? Çek baba, çek çek.